Siyasetin elbette okulu yok. Elbette, insana dokunma ve sorun çözme odaklı siyaset için diploma gerekmiyor, ama siyasetin altyapısı olma özelliği taşıyan parti içi önemli bir kademe var, gençlik kolları. Siyaseten yetişme ve kendini geliştirme anlamında gençlik kolları için parti mutfağı demek de mümkün. Bu gerçeği, A K Parti Osmangazi İlçe Yürütme Kurulu neden dostlarla sohbet ederken bir kez daha anımsadık. Nitekim, A K Parti Osmangazi Tanıtım Medya Başkanı Coşkun Şirin, Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkanı Turgut Yavuz Kurt, Ekonomi Başkan Yardımcısı Devrim Güngördü ve Saadet'teki Gençlik Kolları Başkanlığı döneminden beri siyaset enerjisini izlediğimiz, aynı enerjiyi A K Parti Osmangazi yönetiminde sürdüren Abdullah Karakaş'la sohbet ederken iddialarını ortaya koydular. Bursa'daki siyasi partiler arasında en genç yönetim biziz. Özellikle, gençlik kolları kökenli ve yönetimin yüzde doksanını oluşturan gençlerin, diğer yüzde onun deneyimlerinden yararlandığını vurguladılar. En önemlisi, bu en genç yönetimi oluşturan A K Parti Osmangazi İlçe Başkanı Adnan Kurtuluş da Gençlik Kolları kökenli. Kısa adı TÜGVA olan Türkiye Gençlik Vakfı bayrağını da başkan olarak başarıyla taşıdı. Nitekim, başkanımız Adnan Kurtuluş gençlerin önünü açıyor dedikten sonra yöntemlerini anlattılar. Ufukta seçim yok, fakat il yönetimimizle birlikte Osmangazi'de seçim varmış gibi çalışıyoruz. Bu da bizi diri tutuyor. Saha çalışmalarına dikkat çektiler. Osmangazi'nin yüz otuz altı mahallesinde mahalle başkanlarımız ve mahalle koordinatörlerimiz var. Başkanımız üç bölge halinde mahalle başkanlarıyla her ay görüşüyor, koordinatörlerle her hafta toplantı yapılıyor. Şunu da eklediler. Sürekli sahada olan yönetim ekibiyiz. Her mahalleye gidiyoruz. Mahalle başkanlarımız yanında esnafı ziyaret ediyoruz. Vatandaşla hep beraberiz. Merkez mahallelerde seçmen dönüyor mu? Sohbetimizde, A K Parti Osmangazi Yürütme Kurulu üyeleri Coşkun Şirin, Turgut Yavuz Kurt, Devran Gündoğdu ve Abdullah Karakaş'a sahadaki durumu sorduk. Şunu söylediler. Son seçimde, bazı mahallelerde bizim seçmenimiz mevcut belediye yönetimine oy verdi. Şimdi pişmanlık dile getiriyorlar, A K Parti'ye döneceklerini söylüyorlar. Muhtar, vatandaş, esnaf, şehit ailelerini yalnız bırakmadıklarını da eklediler. Göç vermeyen köy, mangal kömürünün vatanı Dağakça farkı. Uludağ, I N arkasında dört dağ ilçesi var, bir de, Osmangazi'nin bazı köyleri dağ yöresi kapsamına giriyor. İşte, köklü geçmişe sahip Dağakça Köyü de Osmangazi ilçesi sınırları içinde ve Uludağ'ın yamacında yer alıyor. Hafta içinde, İsmet Koyuncu, Y L A birlikte Dağakça'ya giden İşçider Başkanı İsmail Doru, gözlemlerini şöyle paylaştı. Dağ yöresi ilçelerinin neredeyse tüm köyleri kent merkezine verdikleri göç nedeniyle boşaldı ve yaşlı nüfus kaldı.
Fakat Dağakça yirmi beş yıldır hiç göç vermedi. Bu özelliğiyle dağ yöresinin en özel köyü oldu. Şunu da vurguladı. Dağakça köyü son dönem, ürettiği mangal kömürüyle tanındı. Bir anlamda mangal kömürünün vatanı haline geldi. Fakat organik tarım da bu tarihi köyün en önemli özellikleri arasında. Çağrısı siyasetçilere, Dağakça'ya destek vermek siyasilerin asli görevi. Kadın muhtarlarla kadının temsilini konuştu. Gözlemimiz şu, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, İn eşi Seden Bozbey, geçmişteki başkan eşlerinden çok farklı. Biraz da, belediyecilikten gelmiş olmanın katkısıyla belediye etkinliklerinde yer alıp sosyal destek gerçekleştiriyor. Bu kapsamda, Yıldırım'daki kadın muhtarlarla buluşmasında, mahallelerin sorunları yanında kadın emeği ve dayanışmasıyla kadınların yerel yönetimde temsili konuşuldu. Milli Görüş'ün ikinci elli yılı İstanbul'un fethi kutlamasıyla başlıyor. Geçmişte, Milli Görüş Hareketi lideri rahmetli Necmettin Erbakan'ın çok önem verdiği etkinliklerden biri İstanbul'un fethi kutlamasıydı. Erbakan, ilk etkinliği Konya'da yaptı. Sonrasında aralarında İstanbul ve Bursa'nın da olduğu farklı kentlerde tekrarladı. Şimdi, Milli Görüş Hareketi'nin ikinci elli yılının başlangıcında, yani elli birinci yılında etkinlik doğduğu yer olan Konya'da yeniden düzenleniyor. Organizasyonu da, önceki yıllarda olduğu gibi yine Anadolu Gençlik Derneği yapıyor. İşte, bu çok özel etkinlik için davetiye getiren Anadolu Gençlik Derneği Bursa Şube Başkanı İbrahim Halil Tepeaşan ve Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Halit Hurşitoğulları ile sohbetimizde şu bilgiyi verdiler. Genel merkezimiz Bursa'ya bin genç katılımı hedefi koydu. Biz de yirmi dört Mayıs Cumartesi Konya'da bu hedefe ulaşmak için çalıştık. Çarşı, uzun bayram tatiline karşı. Sabah, ilk mesaj Tarihi Çarşılar Federasyonu Başkanı Muhsin Özyıldırım'dan geldi. Bir anlamda çarşıdan seslendi. Kurban Bayramı tatilinin de uzatılması isteği, başta reel sektör olmak üzere tarımı da, ticareti de olumsuz etkiler. Daha çok çalışıp üretmemiz gerekirken böyle bir tercih yanlış olur. Öğle saatlerinde, Kurban Bayramı tatilinin beş gün olacağı resmi açıklaması geldi ve dokuz gün tatil ortadan kalktı.